Gerçekten çok lezzetliymiş.
Vallahi harika. Ya sipariş versek bizim ofise de getirirler mi?
Bizim ofise sürekli çikolata geliyor zaten Selin.
Ne çikolatası ya? Ha, o <laughs> çiçekler, çikolatalar gelmiyor artık. Kesildi onlar. Artık manyak mıdır nedir gönderen de saçma sapan notlar, randevular falan. Ay kurtulduk çok şükür.
Aferin.
Demir Bey, ben arabada telefonumu unutmuşum da gidip alabilir miyiz acaba?
Ne yapacaksın bu saatte telefonu?
Bizimkiler ararlarsa merak ederler bu.
Aileleri meraklandırmayalım.
Merak ederlerse kalkıp gelirler falan. Sonra sıkıntı olur. Değil mi İbo'cum?
Hı hı.
İbo, sen bir de bana anlat bakayım. Bu Bünyamin'i sen bizim başımıza nasıl sardın ya?
Demir Bey, siz bana sana güvenebilir miyim diye sormuştunuz ya.
Evet.
Benim size bir şey söylemem lazım. Ama ne olur Selin bilmesin.
Neyi bilmesin?
Selin'e gelen o hediyeler, notlar, çiçekler.
Tanıyor musun göndereni?
Biz,
Siz?
ben, Merve, Azmiye, Leyla ve Firuze Hanım. Selin çok üzgündü. Biz de birazcık olsun morali yerine gelsin diye gizli bir hayranındanmış gibi gönderdik. Beğenilmek kadınların hoşuna gider.
Ayda ama kızı yemeğe davet edip yalnız bıraktınız masada. Bu hiç kimsenin hoşuna gidecek bir şey değil.
Yalnız olmayacaktı ki. Azmiye figüran bir tane arkadaşını ayarladı. Adam tam restorana geliyordu ama setten çağırmışlar. O da yarı yolda dönmek zorunda kaldı. O saatte biz de yeni birini ayarlayana kadar çok geç oldu.
Şimdi Selin o akşam bir figüranla mı yemek yiyecekti?
Evet.
<laughs>
Kızmadınız mı?
Kızdım. Kızdım, kızgınım şu an. Kızgınım ama <laughs> olay o kadar saçma ki sinirlerim bozuldu.
Demir Bey, Selin'e söylemeyeceksiniz değil mi? Eğer öğrenirse hepimizi öldürür.
Ah. Neyse. Hadi bakalım.
Bir daha sakın böyle bir şey yapmayın Ayda.
Yok yok, bir daha asla.
Arabada telefon da yok tabii. Koca şirketi kreşe çevirdiniz yani.
Biraz değişik bir adam ama.
Sen nereden arkadaşın? Peki.
Selin nerede burada?
Adam gerçekten manyak. Bak abi verandada oturuyoruz birden böyle geliyor.
Birazcık var aynen.
İyi akşamlar.
Aa Burak, ne haber ya? Ne yapıyorsunuz burada?
Tatlı yemeğe geldik. Sanırım siz de öyle. İbo selam.
Selam.
Ya Eylül Hanım, buranın tatlıları muhteşem.
Biliyorum. Ben çok sık gelirdim buraya. Burak Bey'i de ben getirdim zaten.
Ya ayakta kaldınız, otursanıza.
Olabilir aslında.
Yok, biz hiç rahatsız etmeyelim. Benim burada zaten hep oturduğum bir masam var. Oraya geçeriz biz.
Peki.
Aa, Eylül Hanım. Bu ne tesadüf. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne ısmarlıyoruz? Burası senin mekanın. Seçimi sana bırakıyorum.
Oo Eylül Hanım hoş geldiniz. Ne zamandır uğramıyordunuz. Özlettiniz kendinizi.
Teşekkür ederim. Artık daha sık geleceğim. Biz bu akşam sizin özel tatlınızdan alalım. Arkadaş da tatlı.
Peki.
Üniversite yıllarından beri böyle bir mekana gelmemiştim. Bir karakteri var.
Çok, çok özür dilerim Demir.
Sorun değil.
Ben silerim şimdi.
Eylül, rahatsız olduysan kalkabiliriz.
Yo. Sadece uzun zamandır gelmemiştim buraya. Son geldiğim güne takıldı aklım.
Çok değişmiş mi?
Ufak tefek şeyler. Havası, ruhu aynı.
Kalkalım mı?
Demir Bey, buraya getirdiğiniz için çok teşekkürler. Yani mekana bayıldım. Tatlı da harikaydı. Bence Merve'yi de getirelim buraya.
Sayende güzel bir mekan öğrenmiş olduk.
Ne demek? Yine geliriz.
Vallahi her şey çok güzeldi bu akşam. Teşekkür ederiz.
Aynen.
İyi akşamlar. Siz yarın sabah kaçta çıkıyorsunuz?
Ay vallahi sabahın köründe. Bir an oraya gidiyorum.
Abi kusura bakma ama şu herifi bir sevemedim ya.
Boş ver İbo. Canını sıktığına değecek biri değil.